Girdi galiba.
İki mid.
Geri kaç. Geri kaç.
Tamam. Düştü.
Helal.
Ya. Bir bok çukuru bir mid.
İki var o. İki. Teksin teksin. Lan ne yapıyorsun?
Sen rahatta kal.
Ana.
Öldü bir blind. Abi.
Girdi. Ay, ne güzel ses duruyordum.
Öldü. Öbürü de Temple'da galiba. Biri öldü. Temple çıktı.
Last Temple.
Öldü.
Çok iyi.
Helal lan.
Eyvallah.
City temiz.
Baktım ma.
Hero. Eşat eşat et. Gördün eşat et. Helal.
Güzel.